Arkadaşlar, e, Türkiye'den e, Avrupa'ya veya diğer ülkelere dönüşte uçakla e, P C R yani korona testi isteniyor mu? Arkadaşlar, bu yaşadığınız ülkeye bağlı. Eğer yaşadığınız ülke e, kendi vatandaşlarına ve oturum izni olanlara yurt dışından gelirken korona testi zorunluluğu koymamışsa gerekmiyor Türk Hava Yolları'yla. Başka hava yollarının hepsi istiyor. Ama Türk Hava Yolları örneğin Türkiye'den Finlandiya'ya, Norveç'e, İsveç'e e, korona testi zorunluluğu istemiyor o ülkede yaşayan ve o ülkenin vatandaşı olanlardan. Çünkü bu ülkeler e, diyor ki benim vatandaşım ve bende oturum izni olan yurt dışından ülkeme gelebilir, ben havalanlarında bunlara test yapacağım diyor. Finlandiya havalanında test yapıyor gelenlere. Ama Finlandiya için şu var, Türk Hava Yolları istemiyor ama Finlandiya'nın kendi devlet şirketi Finnair istiyor. Niye? Devlet bunu uçak şirketlerine bırakmış tercihi. Ee, İsveç'e istemiyor çünkü İsveç'te diyor ki gelsin vatandaşım veya oturum izni olan, ben havalanında istersem yaparım ona testi. Norveç zaten Türkiye'de yapılan testi kabul etmediği için havalanında testi olana bile test yapıyor. Yani dün bir arkadaşla konuştum. Ya iyi ki diyor senin de videoları seyretmişim. Ben test yaptırmadım. E, yaptıranlar geldi havalanında bir daha yaptırttı. O dinlemiş, kurallar böyle. Şimdi burada arkadaşlar Türkiye'de sorular geliyor tabii. Ben diyor telefon ettim Türk Hava Yolları'na diyor. Test gerekli diyor. Ama Türk Hava Yolları'nda şu var arkadaşlar. Oradaki personel bunları bilmiyor. Yani bizde e, Türk Hava Yolları havada çok güzeldir ama aşağı indiğiniz zaman yere bir çuvallar, bir bürokrasiye bulaşırsınız, bildiğiniz gibi değil. Yani bu da bu oradaki memurlara bunu vermemişler. Yani onun önüne liste koy. Bir adam telefon ediyor. Ne diyor? Ben Finlandiya'ya uçacağım diyor. Gerekli mi buna? Gerekli değil mi? Bunu önündeki listeden görmesi lazım. Arkadaşlar bazıları uçamadılar. Konya'dan uçurtmamış oradaki personel. Halbuki uçması gerekiyor. Ne oluyor? Türk Hava Yolları burada kendi zarar ediyor. Yani kuralı var. Kuralını kendi personeli ihlal ediyor. Arkadaşlar bunlar da e, ben devamlı sorular geldiği için söylüyorum size. Şimdi az önce arkadaş geldi. Sordu bana, gerekmiyor dedim. E, Türk Hava Yolları'na telefon ettim. Türk Hava Yolları gerekiyor diyor. Neredekine telefon etmiş? Türkiye'deki o call center diyorlar ya ona. Arkadaşlar Türk Hava Yolları'na da şunu e, tavsiye ediyorum. Personelinizi eğitin. Sizin yüzünüzden e, vatandaş mağdur oluyor. Siz de mağdur oluyorsunuz. Yani bir de adama bilet satmak durumundasınız. Bindirmediğiniz için tazminat alma hakkı da var. Yani ne demişsin? Benim kuralım, ben istemiyorum şeye. Aktarmalı uçuşlarda aynı arkadaşlar. Kosova'ya gidiyorsanız Kosova istemiyorsa Gerekmiyor testi. Kosova'dan gelirken de aynı transit geçişlerde. Irak, başka ülkeler aynı. Gideceğiniz ülke eğer test istemiyorsa Türk Hava Yolları sizi e, e, diyelim Helsinki'den, İsveç'ten, Norveç'ten buralardan testsiz uçurtuyor. Yani Türk vatandaşları Türkiye'ye giderken test yaptırmak zorunda veya oturum izni olanlar, ama aktarmalı gidişlerde yok. Şimdi ne örnek verdik az önce söyledik. Mesela Norveç, İsveç, Finlandiya kendi vatandaşının ülkesine gelirken test yap, başka yerde test yaptırma zorunluluğunu istemiyor. Niye? Vatandaşını mağdur etmek istemiyor. Ha ne oluyor? Ama Almanya'dan gelirken Almanya diyor, Lufthansa diyor ki ben getirirsem alırım. Finnair diyor kendi uçak şirketi. Ben istiyorum diyor, risk al, atmak istemiyorum yolcumu. Bunu uçak şirketlerine bırakmış. Ama hiçbir devlet kendi vatandaşının kendi ülkesine girişinde ona zorluk çıkartmaz. Türkiye burada e, kusura bakmayın büyük devlet şeyini uygulamamış. Yani kendi vatandaşından, kendinde oturum izni olandan da istiyor. Ha, istemesi doğru mu? Doğru, ama diğer ülkelere örnek verirsek o yaptığı doğrudur. Mesela diyelim ben hadi neyse Fin vatandaşıyım ama Fin vatandaşı olmasam, turist olarak buraya gelmiş olsam Türkiye'ye geri gideceğim. E burada da turist, e, vizemin süresi bitmiş diyelim. Yeşil pasaport varsa yeşil pasaport süresi. E, bana diyor ki test yaptırmadan sen benim ülkeme gelemezsin. Adam şimdi iki yüz üç yüz euro mu versin yani? Ha, verir. Tamam, test yapılması zorunda ama vatandaşa ve oturum izni olana bunun uygulaması başka ülkelerde başka, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız? Kendi yaşadığınız ülke eğer test zorunluluğu istiyorsa yurt dışından ona bakacaksınız. Ona göre Türkiye'den test yaptıracaksınız veya yaptırmayacaksınız dönüşte. Ülkenize, Avrupa ülkesi olur, bir başka ülke olur bu. Türk Hava Yolları'nda bu e, tolerans var. E, dediğim gibi Türk Hava Yolları kendi personelini eğitmek zorunda, onları bilgilendirmek zorunda. Bu bir değil, kaç kez geldi bana. Uçun, uçamayan da var. Yani Türkiye'den uçurtmadıkları da var. Yani bana soranlara diyorum böyle böyle, ondan sonra ne yapıyorum? Ya diyorum işte çok çok da alın Helsinki'deki e, Türk Hava Yolları'nın bürosunun telefonunu veriyorum. Oraya telefon edin veya oraya oranın telefonunu verin ki onlar arasın, sorsunlar, gerekmediğini öğrensinler. Arkadaşlar herhangi bir değişiklik olduğu zaman biliyorsunuz ben bu konularda sizleri bilgilendiriyorum. Ama yani şurada e, Allah rızası için hizmet veriyoruz ama telefonlarım yani o kadar zor durumda kalıyorum ki bildiğiniz gibi diye ya açıklıyorum. E, vatandaş video yok seyretmiyor bazıları, yazdığını dinlemiyor. O arada Türk Hava Yolları da problem yani. Türk e, call center Türkiye'de ya şunun önüne yapıştırın bunların yani. De ki şu şu ülkelere isteniyor, şu şu ülkeye istenmiyor diye. Vatandaşa niye yanlış bilgi veriyorsunuz ya? Türk Hava Yolları Genel Müdürüm'den lütfen bu konulara e, dikkat ediniz yani. Personelinizi eğitiniz yani. Var kural buysa bu, kural şuysa şu. Yani Allah Allah için yani yani ben yani artık diyelim yani bak bak öyle bir hale geldik ki ben bu ada bu vatandaş bunu kimden öğrensin? Bana soruyor, ne diyorum? Yok diyorum, istemiyor. Şuraya şuraya et diyor. Ya bu Finlandiya için böyle. Finlandiya'daki soruyor bana. Diyelim. Ne? Çünkü Finlandiya'da bir derdi olan ne diye yapıyor? Yakup'u arayayım da bak Yakup bilir, sorayım ona. Ya bu başka ülkedeki ne yapsınlar? Norveç'teki vatandaş rastgele benim videomu seyretmiş, testsiz gitmiş. Ya diyor öbürleri yaptırdılar, gittiler havaalanında bir daha yaptırdılar ona zorunlu. Türkiye'nin testini kabul etmiyorum diyor. Norveç. Hani şimdi buna da bakın yani. Onun için adam bir tane de iki test olmak tabii iyi avantaj arka arkaya. Sağlık bakımından da iyi. Ama arkadaşlar şu var, Türk Hava Yolları e, bir kuralım varsa bu kuralını yazılı olarak ilet, ilet ya biletlerin altına koy. Yani de ki Finlandiya bir programa koy, Finlandiya bundan test istenmez. Yani biletinin çekinine şuna buna girdiği zaman gözüksün orada. Bu ülkeye test gerekmiyor. Bu ülkeye gerekiyor diyor. Ya bu bu kadar zor değil arkadaşlar yani. Bu ülkede yani etmeyin ya. Ya yani AK Parti'de yani atma, hep soruyorlar bana AK Parti nasıl diyorlar. Nasıl yurt dışına geliyor? AK Parti milletvekilleri de soruyor. Bakanı da soruyor. Ya diyorum siz kötünün iyisisiniz diyorum. İyi yok ki diyorum. Millet gitsin iyiye oy versin. Ha kötünün iyisi ya arkadaşlar, on sekiz senedir on dokuz senedir iktidarda yani şu bir sistem kurulmamış ya. Türk Hava Yolları ne oluyor? Her yerde bu var ya. Ya diyorsun telefon Türkiye'de bir işlem için. E diyorsun aa, bıktırıyorsun ya, telefonu kapatıyorsun artık diyorsun, bıkıyorsun. Çünkü yurt dışında yaşamış. Türkiye'deki insan artık ne olmuş? Sinirleri gevşemiş artık, bırakmış ne olursa olsun diyor. Ama biz yurt dışında yaşayanlar, sistemde yaşayanlar bunları bildiğimiz için ne yapıyoruz? Ee, yani acayip oluyor ya. E, geçen ne oldu? yirmi altı Şubat'a video dolduruyorum sabahlan. Diyorum ki ya diyorum bu acaba diyorum bir Mart'tan sonra bu korona testi isteme uzayacak mı uzayamayacak mı diye. Arkadaşlar son günü beklememiz. Onu benden birkaç saat sonra bakanın neyine ulaşıyoruz? Süleyman Soylu'nun genelgesine ulaşıyoruz ki ileri bir tarihe kadar yani bildirim yapılana kadar korona testi zorunluluğu devam edecek diye. Ya kardeşim Avrupalı bunu on gün önceden bir hafta önceden açıklıyor. Senin zaten e, vukuatın var, iki saat önceden açıklamışsın. Ondan sonra istifa etmişsin sokağa çıkma yasağında. Yani bazılarının edin. Yani tamam sen unutursun onu. Ben de unutuyorum bazen. Arkadaş diyor bana telefon açıp bakıyorum unutmuşum telefonunu. Çünkü kırk elli tane mesaj geliyor günde bu korona zamanında. A, a, ne yapıyoruz? Veya bilgi, otomatik bilgi paylaşımı, bu konuda da uzman olduk artık. Ya bedava Allah rızası için cevap veriyoruz. Ya bakanın danışmanı var, şeyi var, sana hatırlatır. Ya şunu yapmamız lazım zamanında. Yani Finlandiya'da ne yapıyor? Diyor ki restoranları kapatacağım. Ama ne zaman, ne kadar? on on iki gün önce ha, haber veriyor, şu tarihte kapatacağım diyor. Yani bir hafta önceden diyor. Veya okulları kapatacağım. Veya şu kuralı uygulayacağım. En az beş gün önce. Ya sen bekliyorsun son dakikaya. Ben de her tarafa bakıyorum. Hiç kimsenin haberi yok.
Son dakikada bakan genelge yayınlıyor. Ondan sonra bakanın genelgesinden sonra ne oluyor? Diyor ki ben diyor bir daha yeni bir e, tarih belirliyorum. Ondan sonra birisi on beş Nisan, birisi yirmi altı Mayıs çıkartıyor. Ulan nereye çıkartıyorsun onu yirmi altı Mayıs, on beş Nisan? Koronada gelmiş üçüncü dalga. Sen Nisan'da neyi kaldıracaksın? Hiçbir şey. Nisan'da zirve yapacak. Daha kötü. Bekle. Koronada bir hafta, iki hafta, üç hafta sonra görebiliyor musun? Yok. Rakamlar ortada. Te- şey tedbirler belli. Arkadaşlar bazı şeyler Türkiye'de bu korona zamanında öyle bir şey diyor ki normalleşiyorsun. Nereye normalleşiyorsun? Üçüncü dalga gelmiş. Yani bunu Sağlık Bakanlığı personeli göremiyor. Önünde rakamlar var ya. Ben bir senedir takip ediyorum. Ben kendim burada normal vatandaş olarak görüyorum. Tamam mühendisiz, istatistik verileri iyi değerlendirme şansım var. Ama ben sağlıkçı değilim. Ama önümdeki rakamlarla ileride ne olacağını görüyorum ve paylaşıyorum da. Bakana bakıyorsun ki cebinden çıkartmış Aralık ayında bir milyon iki yüz bini unutmuşuz da korona vakası diyor. Şurada diyor bir milyon iki yüz bin arkadaşlar. Korona vakası ekliyor. Şimdi cebinde otuz kırk bin gene ölü var, onları yazmamışlar. Ha. Bir nişanlasan bile altmış sayısı e, altmışta bir hafta oynuyor ölü sayısı. Korona vakaları artmış iki kat. E, ölü sayısı da üçten aşağı, üçten aşağı düşmüş yüz yirmilerden diyelim o aynı zamanda altmışlara. Yani olacak şey mi arkadaşlar? Matematik var, kitap var. Hep o masa başı işler. Neyse arkadaşlar ben ne yapıyorum? Ya çırpı, yani böyle şeyler geliyor. Çıldırma. Korona call center diyor ya işte telefon merkezi. Merkezini arıyor Türk Hava Yolları'nı. Diyor ki Finlandiya'ya gideceğim, korona testi lazım mı? Gerekli diyor. Yani neresi gerekli? Norveç'e gereksiz. İsveç'e gerekli. Çünkü ülkeler istemiyor. Türk Hava Yolları da burada tolerans tanıyor. Yok. E, önündeki listede olsun. Veya check-in'e girdiği zaman vatandaş check-in'de gözüksün ki buna korona testi istenmiyor. Yani bu programa girebilirsiniz bunu. Bu değil mi? Yani ya yat aşağı dur. Al maaşı. Salla başını al maaşı. Yani gerinize gelecek çok kişi var. Bırak yapamıyorsanız gidin ya. Avrupa'da olsa bir, iki, üç personel bunu söylese, söylese onu işten atarlar. Devletten de atıyorlar işten. altı ay süre veriyorsan altı ay içinde atıyor seni, bir daha işsiz kalıyorsun. Devlete girdiğin zaman garantisi yok bunun. Ama bizim Türkiye'de bir girdi mi devlet işine sonuna kadar garantisi var. Arkadaşlar kafam biraz kus-, kusura bakmayın Trabzonluyuz biz, kafa attı. Yani, yani bir değil, iki değil, üç değil, dört değil yani. Vatandaş soruyor. Vatandaşa diyorum ki yok diyorum. Call center'a söyledim, telefon ettim diyor. Onlar var diyor. Biliyorum var dediklerini. Herkese söylüyorlar. Konya'dan uçurtmadıklarını biliyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da uçurtmamışlar. Ne oluyor? Uçurtmuyor. Sonradan gidiyor adam aynı bileti bir daha yeniden bilet kesiyor onu. Sonraki seferde uçurtuyor onu. Ve mahkemeye verse vatandaş haklı. Arkadaşlar Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.